Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Göbeklitepe'yi inceliyoruz. Hadi videoya geçelim. Kendisi Şanlıurfa merkezinin 22 kilometre uzağındaki Öğrenci Köyü yakınlarında bulunmuştur. Ama bunun asıl garip özelliği kendisinin yuvarlak bir alanda 12 ya da 10 tane T şeklindeki taşın hani birbirini tekrarlaması ve ortada her ada iki tane büyük taşın birbirine bakmasıdır. Ve bunların üzerinde süslenilmeyecek kadar çok fazla motif vardır. Bunlar insan el ve ayak motifleri, hayvan motifleridir. Ama çok fazladır bunlar. Ve kendisi her bir kilometre uzunluğunda o zamanlar avcı toplayıcı grupları için çok önemlidir ve tarımı başlatan bir tapınak değil de bir antik şehirdir kendisi. Urfa'da bulunur. Urfa'da bulunur kendisi. 1 kilometre uzunluğunda ve kendisi dikili taşlardan oluşur T motifinde. Tabii oraya giderken hani belediyenin yaptırdığı taşları da görebilirsiniz. Ya da oradan şey de alabilirsiniz. Magnet. Biz aldık açıkçası. Göstereyim isterseniz. Henüz yani videonun sonunda göstereceğim. Kendisinin nasıl keşfedildiğini söylersek kendisi hep 1965 yılında Chicago Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi tarafından 1965'te keşfedilmiştir. Ve kendisi hem Kendisi 1990 kendisinde bazı bulunan hani eserler, yani o eski kişilerin kullandığı şeyler Göbekli Tepe Müzesi'nde saklanmaktadır ve orası Göbekli Tepe ile ilgili tüm bilgileri vermektedir. Yani çok iyi bir müze. Ama nedense müze siz 3 saat sonra gelmezseniz sizi müzeye almıyorlar. <laughs> Video bitmiştir. Bu arada size magneti getireceğim diye söz vermiştim. Hem durum bir gideyim yani.
1979 is also the year that the dangers of nuclear power become apparent to all Americans. 3 Mile Island Nuclear Power Plant.
Yani böyle magnetler alabilirsiniz. Fiyatı 10 TL'den falan başlıyor. Hadi klişe lafımıza geçelim. Video bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini çalmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.